Ülkemizde dokuz Şubat iki bin yirmi bir tarihi itibariyle uzay vizyonumuz ve hedefimiz belirlenmiştir. Bu büyük hedefi gerçekleştirmek daha da önemli tabii. Uzaya şu ana kadar yaklaşık altı yüz kişi gitmiştir. Bunlardan sadece dördü Müslümandır. Uzaya çıkan bu dört astronottan birisi ülkemizde yaşıyor desem ne dersiniz? Evet, şu an ülkemizde bir tane astronot yaşıyor. Ama o astronot Türk değil, Suriyeli. Ülkemizdeki tek astronotun adı Muhammed Faris. Aslında astronot demeyelim çünkü uzaya A B D gönderirse astronot, Sovyet Rusya gönderirse kozmonot olur. Suriye'nin ilk, Arap dünyasının ikinci kozmonotu olan Muhammed Faris şu an İstanbul'da iki odalı bir evde yaşıyor. Gelin şimdi bu inanılmaz hikayeye başlayalım. Muhammed Faris, Suriye Hava Kuvvetleri'nde albay rütbesiyle savaş uçağı pilotuydu. bin dokuz yüz seksen yedi yılında uzaya mekik gönderen bir Amerika Birleşik Devletleri, bir de Sovyet Rusya vardı. Daha uzay yarışı yalnızca Amerika ile Sovyetler Birliği'nin tekelindeyken ve daha birçok ülkenin kendi uzay programı bile mevcut değilken Muhammed Ahmet Faris uzaya ilk giden Suriye vatandaşı oldu. Faris iki ülke arasındaki işbirliği kapsamında bin dokuz yüz seksen yedi yılında Sovyetlerin roketiyle uzaya gönderilen ilk Suriyeli kozmonot olarak tarihe geçti. Faris aradan geçen otuz yılda uzaya çıkmayı başarmış parmakla sayılanlardan biri. O dönemde Suriye uzay bilimlerine ilgi duyuyordu. Üniversitelerde uzay bilimi fakülteleri kuruluyordu. Bir Suriyeli kozmonotun uzaya gitmesine karar verildi. O dönemin Sovyetler Birliği hükümetiyle anlaşma yapıldı. Sovyetler Birliği ile Suriye arasındaki işbirliği kapsamında dört Rus kozmonot ile uzaya giden ilk Suriyeli kozmonottu kendisi. Bu görev için yüz elli beş pilot arasından seçilmişti. Savaşçı pilotların uzay çalışmalarına daha kolay uyum sağlaması dolayısıyla tercih edilen Faris, yaklaşık iki yıl süren bedensel ve psikolojik eğitimin ardından otuz beş yaşındayken bin dokuz yüz seksen yedi tarihinde uzaya gitti. Bulundukları mekik, ülkesinin sınırlarından geçerken radyodan yaptığı konuşmayla Başkan Hafız Esad'a selam yolladı. yedi gün yirmi üç saat ve sekiz dakika uzayda kalarak Mir Uzay İstasyonu'nda kimya, fizik ve tıp alanında on üç deneye imza attı ve bu deneyler Suriyeli bilim adamları tarafından hazırlandı. Görev sırasında uzaydan dünyaya bakarken annesine bakar gibi hissettiğini söyledi. Uzay yolculuğunun çok farklı ve güzel bir deneyim olduğunu dile getiren Faris, Uzaydaki en güzel şey yerküre. Uzaydan yeryüzüne ilk baktığımda anneme bakıyor gibi hissettim. Yerküre bizim annemiz. Ama birçok insan yerküreye yani annesine zarar vermek istiyor. Uzaya çıktığımızda yer çekiminin etkisi olmadığı için fiziksel olarak değişime uğruyoruz. Yani beynimize daha çok kan gittiği için yüzümüz şişiyor, başımız ağrıyor diye konuştu. Normal insanların bir kere, astronotların ise iki kere doğduğunu ifade eden Faris, sekiz gün kaldığı uzayda yirmi sekiz bin kilometre hızla uçtuğunu belirtti. Döndüğünde Sovyetler Birliği kahramanı ve Lenin nişanına layık görüldü. Ayrıca Hafız Esad'ın elinden aldığı Suriye kahramanı nişanı bile var. Kahramanlık nişanının üstünde Selahattin Eyyubi'nin resmi yer alıyor. Adı yollara, caddelere, binalara, hatta havalimanlarına bile verildi. Uzay görevinden sonra Suriye Hava Kuvvetleri'ndeki vazifesine geri döndü. bin dokuz yüz doksan yediye dek üniversitelerde dersler, konferanslar verdi. Pilotluğa devam etti. Albayken tüm general oldu. Sonra tüm generallikten iki bin dörtte Hava Kuvvetleri'nde generalliğe kadar yükseldi. Sonra iç savaş başladı. Kozmonot Muhammed Faris muhalif tarafı seçti. Bu bölümü şimdi Muhammed Faris'in kendi sözleriyle anlatalım. Suriye'de izleniyordum. Baskı altındaydım. Çıkamıyordum ülkeden. Beşinci seferde çıkabildim. Dört çocuğumun pasaportu vardı. Ben pasaportumla ülkeden çıkamıyordum. Huzeyfa ile o birlikte kaçarak geldik. Oradan çıktıktan sonra tüm mülklerime el koydular. Beni de ana muhalif ilan ettiler. Kilis'ten yürüyerek Türkiye'ye girdim. Türk istihbaratı beni Antep'e götürdü. Oradan Ankara'ya geldim. Nerede yaşamak istiyorsun diye sordular. İstanbul dedim. Bu bir tercih meselesiydi. Halkım acı çekerken orada bir kahraman olarak kalmaktansa sürgünde kıt şartlar içinde onurlu yaşamayı yeğledim. sekiz senedir Türkiye'deyim. altı kişi Koca Mustafa Paşa'da iki odalı bir evde yaşıyoruz. Üniversitelerde, konferanslarda bilgilerimi aktarıyorum. Muhammed Faris iki bin on iki senesinde ülkemize yerleşti. Evli ve üç çocuk babasıdır. Şu an İstanbul Koca Mustafa Paşa'da iki odalı bir evde altı nüfusla yaşıyor. Hayat bu. Pilotluk, generallik, hatta kozmonotluk yapan Halepli Muhammed Faris şu an Eyüp'te Ali Kuşçu Uzay Evi'nde çocuklara eğitim veriyor. Uzaya tekrar gitmeyi çok istediğini vurgulayan Faris bir röportajında ama Türk astronotlarla uzaydaki Türk istasyonuna gitmek istiyorum. Uzayda bir bacağınız varsa yerde de bir bacağınız var demektir. Uzaydaki bilim yer küreyi kontrol etmektedir. Devlet politikası olarak çocukları ve gençleri uzay çalışmalarına yönlendirmek ve desteklemek lazım. Şu anda maalesef uzayda yapılan çalışmaların yüzde ellisi ve yüzde altmışı askeri amaçla kullanılıyor değerlendirmesinde bulundu.
Son olarak biz uzaya çıkarken Türk insanlarına astronot mu diyeceğiz? Yoksa kozmonot mu diyeceğiz? Fikriniz varsa internetten Türk Dil Kurumu'na yazabilirsiniz. Benim fikrim ise uzay adam ya da Göktürk. Siz ne demek istersiniz? Fikrinizi yorumlara yazınız.